Günaydın herkese. Paraları görüyorsunuz. Şimdi bu paralar Selim Özbalcı'nın, Ladik Belediye Başkanı'nın benden kazanmış olduğu paralar. Şöyle bakalım bak. Toplamda iki bin yedi, iki bin dört yüz yetmiş beş lira burası. Şimdi bu paraları biz Selim Özbalcı'ya niye yatırıyoruz onu da söyleyeyim. Şimdi ben Samsun'a gidiyorum. Burası Samsun yolu. Selim Özbalcı bana bundan altı ay önce önümü kesti, hakaret etmişti. Bu hakarete istinaden ben de Selim Özbalcı'yı mahkemeye vermiştim. Dedik ki Selim Özbalcı hani kendisi belediye başkanı, yalan konuşacak adam yok. Önümüzü kesti, bize hakaret etti. E bunun da cezasız kalmasın. Biz de gidek bunu adli yoldan hakkımızı arayak dedik. Görüyorsunuz paraları. Ondan sonra gittik mahkemeye verdik. Birinci mahkemede gelmedi, ikinci mahkemede gelmedi, üçüncü mahkemede yargı daveti üzerine geldi. Gidiyoruz Samsun'a gitmiyoruz çünkü Vakıflar Bankası Ladik'te yok. Ladik artık köy kasaba olduğu için bir tek Ziraat Bankası var. Verdikleri hesap numarası da icraya verdikleri, yani başkanın kazandığı para da işte Vakıflar Bankası'na yatacak, mecbur oraya gidiyoruz. Neyse uzatmayalım. Başkan Bey mahkemeye geldi. Namusu ve şerefi üzerine Tuncay Yaman'la tartıştım ama tartışma esnasında kendisine hakaret etmedim dedi. Biz de bir şey diyemedik tabii. Namus şerefi üzerine adam yemin edince hani dışarıda söyledi daha bunu bir Allah biliyor bir de biz biliyor. E şimdi buna istinaden biz de bir şey diyemedik. Açmış olduğumuz dava kendisinin yalan konuşmasıyla bize döndü. Bundan da devlet bize iki bin dört yüz yetmiş beş lira para cezası kesti. yedi günde müddet verdi. Bugün de işte Perşembe, yarın Cuma parayı çekemezse diyeyim, bugünden götüreyim de cumartesi pazar girmeden parayı çeksin hesabından ki. Şimdi gidip parasını yatıracağım. Selim Özbalcı'ya söyleyeceğim şu. Kendisine söylüyorum gerçi ama şey yapmıyor. Benim beş tane çocuğum var. Hepsine beşer yüz lira düşüyor. Beşer yüz lira sadaka olarak kendisine veriyorum. Kazanmış olduğu dava olarak değil. Çünkü kendisi bunu hak etmedi. Ha yaptığım şey doğru mudur yanlış mıdır tartışılır, ona bir şey diyemem.
Ama benim için doğru. Kendisi sözde M H P'li, AK Parti Ladik İlçe Belediye Başkanı şu anda. Dıştan baktım mı mert delikanlı adam dersin. Ama hiç alakası yok abi işte. Söylediği lafın arkasında duramadı. Ben Tuncay Yaman'la tartıştım. Tuncay Yaman'a da bu kelimeleri konuştum diyemedi. Söyleyemedi bunları. Daha kolayını tercih etti. Ne dedi? Dedi ki hakim hanıma, Tuncay Yaman'la biz tartıştık. Yaklaşık bir yarım saat sürdü. Ama üstünden çok zaman geçtiği için ne söylediğimi hatırlamıyorum dedi. Pekala dedik. Hakim hanım da dedi ki ya sen sana biz ne söylediğini sormuyoruz. Sen sadece bu kelimeleri, hakaret edici kelimeleri kullandın mı dedi. Kullanmadım dedi. Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim dedi. Şimdi ben de kendisine dedim ki orada ya bir adam bir adamına kırk dakika hakaret etmeden nasıl tartışır? Öyle de en azından geri zekalı dersin. Ya ben biriyle tartışsam onu söylerim. Şimdi gidiyorum, parasını yatırayım. Şimdi gideyim, parasını yatırıyorum. Samsun'a gidiyorum, yoldayım şu anda. Ben söylüyorum, zehir olsun, bedenine yapışsın bu paralar. Haram olsun yani benden yana. E böyle diyeceğini bilseydim ben kendisine beş bin lira verirdim. iki bin lira, iki bin beş yüz lira değil yani. Söyleyeceğim bu. Bunun da herkesin duymasını istiyorum. Yapacak başka bir şey de yok. Bunlar da paralar. İyi baksın paralara da sonra eksik meksik olursa sayabiliyorsa böyle saysın. Heh. Buyurun. Selim Özbalcı'ya afiyet olsun. Bir yandan da zehir olsun.